Değerli arkadaşlar selamünaleyküm. Trabzon Bilgin Motor'dan hepinize umarım sağlık saatleriniz iyidir. Bugün arkadaşlar Mardin'den gelen Cebrail abimizden gelen 3 tane 170'imiz var. Makinelerin size ufak tefek arızalarından bahsedeceğim. Hemen kapatastak şu an hiç müdahale etmedik. Makineleri masaya koyduk sadece kutusuyla beraber. Kutusu da orada. <coughs> Cebrail abi devamlı Mardin'den bize makine yolluyor. Bölgesinden, eşinden, dostundan, akrabalarından özellikle bizi tercih ediyor. Allah razı olsun. Bir arızası olduğu zaman bir telefon kadar nasıl ona uzaksak size de o şekilde bir telefon kadar uzağız. Kabataslak şu an bir tespit yapacağız. Zaten makinelerin sökümlerini videolarda izleyeceksiniz. Burada bir makinamız var. Muhtemel tahminimizi söylüyoruz. Pistonda sanki problem var. Öyle görünüyor. Bir makinamız daha var. Bunda da piston problemi var %90. Bunun silindiri bu arada yan sanayi. Silindir pistonu muhtemelen yan sanayi. Aslında bunlar kötü makineler değil. Eski makineler de değil. Buradaki gördüğünüz makine aradaki 2019 model. Sol taraftaki 2018 model. Şöyle de gösterseniz Sadık arkadaşlar. En kafada olan da 2007 model en eski seri makinamız. Ama diğerlerinden de daha sağlam duruyor şu an açıkçası. <coughs> Şimdi bunda tahmin olarak bir piston problemi olduğunu sezdik. Bunda da piston problemi var. Şurayı göstereyim size. Makineler sanki gökten düştü buraya. Şöyle gösterebiliyor muyum? Bu temiz kullanım tabii ki. Bir de bu var. Bunda her şey olmuş olabilir. Piston da bozuk olmuş olabilir. Sıkıştırmıştır tamamen. Araya bir cıvata geçmiştir. Çeşitli ihtimaller arasındadır. Olabilir. Krank bilyalarına patlamış olabilir. Sıkışmış kalmış olabilir. Piston kurup yapmış, tepeye vurmuş olabilir. Çeşitli ihtimaller var. Arkadaşlar makinalarımızı yollamayı unutmayın. Birazdan başlıyoruz. İyi seyirler. Arkadaşlar tekrar merhaba. Makineleri hızlı çekimde sökümünü izlediniz. Ben burada söktüm. Sadık da diğer makineyi söktü. Sadık sen de orayı gösterebilirsin. İki makinamız da söküldü arkadaşlar. Bu Sadık'ın silindir pistonu. Onunkini ayırdım. Bu da benim silindir pistonum. Size kapağı ayırmadım arkadaşlar. Özellikle bir noktaya değineceğim şimdi. Şöyle cıvatalarını koydum arkadaşlar. Sadık yaklaş. Temiz işçiliğin ve kalitenin adresi derken bundan bahsediyorduk zaten biz. Bu boşuna teyit alınmış bir nokta değil. Bu benim silindir pistonum. Açmadım daha. Bu Sadık'ınki. Galiba aynı şahıstan geçmişler. Şuradaki Boşluğu aldınız. Neyse çok önemli değil. Şu anda inanın boşluğu arayacak vaziyette de değilim de. Çıkartıyorum. Çıkartamıyorum. Buraya vuruyorum ama dişe değil ha. Aradaki boşluğu. Çekomastik kıtlığı vardı herhalde oralarda. Kapak. Ya arkadaş ya. Allah düşürmesin diyelim. Adam conta yapmış kece şeyden. Sıvı contadan kece yapmış kendine. Bu Sadık'ın takımı. Kapağı alamayalım yerinde.
Kaynadı.
Arkadaşlar işte bu işçilik şaşmaz. Bak bundaki orijinal piston. Şimdi şaşırabilirsiniz. Alp damgası var ama STIHL'in kendi malzemesi, yaptırdığı malzeme. Şaşırabilirsiniz ama orijinal yani diye geçiyor.
Benimkinin orijin mi var?
Tabii canım, seninki safkan piston. Pistonun yüzeyini görebiliyor musunuz? Un gibi yapmış onu, un. Un gibi yapmış, eritmiş. Allah bizi muhafaza etsin. Neyse bu benim takımım. Sadık Usta'nın takımına bakalım. Güzel. Ha piston derin çürüme çürüdü daktilonu var. Etsiz bir piston. İnanın ha böyle iki elimden sıkıştırsam onu, size yemin edebilirim ki iki elimden sıkıştırsam beli kırabileceğim bir güçtedir. Bak. Orijinal işçilikten şaşmayın. Neyse. Bak şimdi bunun silindiri orijinal demiştik galiba. Doğru. Bu Sadık'ın silindiri. Bu orijinal silindir. Diğer makineninki. Bu bizimki de bak. Şimdi iyi bak gel. İnce bir noktaya değiniyoruz. Az geri kay. <clears throat> Motor 2018 model. 2018 model motor.
Mahle silindir var onda. 37 ZD. Yani 0.17'nin 2010'dan önceki seri silindir piston bu. Yani silindir olarak 2010'un önceki silindiri bu. Silindirin içine bakalım. Abi silindirde la ben de değilim, hiç yara yok gibi geliyor. <laughs> Meğer semente kalmamış dayıcım. Gel. Gel. Ha burayı görüyor musun? Oradaki sekman yarasını görüyor musun? Ha böyle bir parmak, bir tırnak kadar sekman yarası var ha burada arkadaşlar. Neyse. Bunları zaten temizledikten sonra göstereceğiz size. Üçüncüsü daha sökülmedi. Üçüncüsü daha burada. Bunda ne vardı? Orijinal piston o. Arkadaşlar vaziyet bu. Yapılan işçilik bu. Yapacağımız işçilik de belli olacak birazdan. Bunlar direkt ustadan geldi bize ha. Öyle adamın elinden değil yani. İyi bakın. Kendinizi kime emanet ediyorsanız bir daha düşünün. Bizi eleştirenler. Yeterince iyi değilseniz zaten biz size hem pahalı geliriz hem ustalık olarak fazla geliriz. Yapacağınız işi iki defa düşünün, yaptıracağınız işi bir defa yaptırın. Seçenekler sizin arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. İyi işçiliğin adresi Mazıdağ. Arkadaşlar üzgünüm ama bu sigarayı yakmam lazım. Ya insan öyle şeylerden karşılaşıyor ki şaşırıyor yani. Kusura da bakmayın, ilk defa karşınızda sigara içiyorum. Bunu söktük. Bunu söktük. Sıra üçüncüde. 2019 model olan efsane kasada. Adam tabi açıklama da yapalım şimdi. Yanlış değil olmasın. Adam bakmış ki motor <laughs> oradan sesine kulak verin arkadaşlar. Neyse. Adam bakmış ki sekmanlar fazla vuruyor abi. Sekmansız çalıştıralım demiş. Gel. Arkadaşlar motora sekman yok. Göster, iyi göster de. Şimdi bak görüyor musun? <laughs> Sekman yok. Dur tam orayı al Sadık.
Arkadaşlar yeni modellerde böyle. 2015 ve üzeri.
<laughs> La ayıptır, günahtır kardeşim ya.
<laughs>
Bu kadar da olmaz ya. Bu nedir ya? Gülüyorum ama ayıptır yani. Besleyen çocukların hala bak. Bu nedir ya? Ayıptır ya. Gözün kör olsun senin ya. Hemşerim hiçbir şey görmedin ya. <laughs> Söktüğünde yok muydu bundaki sen de sekmanı taktın onun yerine? Sen neyin peşindesin ya? Allah düşürmesin arkadaşlar yani ziyan olduk. Ustalığımız bitti. Böyle bir şey yok. Bu nedir ya? Ayıptır, günahtır ya.
Arkadaşlar birazdan da sökünce göreceksiniz zaten.
Vallahi billahi sökü de hazırlar.
Hiç gram sekman yok onda.
Çek hızlı çekimi.
Bir dakika.
Bak bundaki işçilik temiz. Çeko maskesi lap diye düştü kapak.
Son nokta. Kram çekmen yok onda.
Allah belanı vermesin. Gel buraya. Gel.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Saf krank koli. La ilahe illallah. Ya arkadaşlar kusura bakmayın. Güldüğüme de bakmayın ama bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz kardeşim. Bu nedir ya? La hiç mi utanma?
Sekman yok. Kran kırık.
Senin hiç mi utanma yok ya ha buraya? Hadi bunu anladık tamam. Ya bu dağıldı. Bu dağıldı tamam. Bu onun hatası değil. Belki de burada dağıttı. O da Allah kerim de. Hadi dağıldı. Ya bak görün orayı hiç buraya sekmandan mı görmez? Bu nedir ya? Ayıptır günahtır ya. Herife yazık ya. Ha buraya. Bunda nerede nasıl çalıştı da buna? Onu da şaşırdım yani. Acaba çalıştı mı bunlar? O da şaşırdım şimdi. Tek yanlış verdiğimiz bilgi kusura bakmayın. Silindir orijinalmiş. Üstten bembeyaz duruyor dedim yan sanayidir ama orijinalmiş. Piston da orijinalmiş. Ama Allah düşürmesin bir ara Kars'tan geldiydi bir motor. Onda da sekman yiyordu. Belki hatırlarsınız eski videolarımızın arasında var. Kars'tan motor geldiydi. Onda da aynı habere sekman yiyordu ama o kim motoru gene o bir şey demek de. Bak bunun silindir de orijinal. Pistonu da orijinal. Krankı da orijinal. Ama kardeşim bura kırık. Sekman hiç yok. Bak şimdi diyeceksin ki abi sekman bunun. Bunun değil arkadaşlar. Bunun sekmanlar bunun. Bu sekmanlar bunun. Bundan çıkan sekmanlar. Heh, o zaten gözünüzün önünde söktüm onu. Buyur. Arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Yaptıracağınız işi iki defa düşünün, bir kere yaptırın. Üç defa yaptırırsanız böyle olur. Şimdi şu insanlarda şu huy var. Döner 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 en son bize gelir. Arkadaşlar demem o ki işin şakası bir tarafa. Şimdi kızarık, sinirlenirik, belki tatlı sinirlenirik ama yani ayıptır. Yapılan iş bu.
Başka bir şey yani bu. Benim tarif edeceğim bir ustalık yok burada. Anlatacağım ya da benim çıraklığım, amatörlüğüm, çocukluğumda bile biz böyle bir ustalık yapmadık. Babam çünkü kafamıza vurup çekici rahat durun diye. Böyle bir iş yapmadık. İzin vermedi bize. Kötü bir iş yani. İnsanların bilgisizliğini kullanıp, insanların cahilliğini kullanıp bu şekilde bir işçilik yapmak, insanın önüne sunmak, parasını almak, hakkını almak haktır. Allah katında da bunu kimse ödeyemez. Ben ödeyemem. Ödeyecek olan varsa buyursun yapsın. Biz ödemiyoruz arkadaşlar. Benim öyle bir şeyim yok. Bu tarafta zorla insanın hakkını ödeyesin de öteki tarafta bir de hak ödeyeceksin. Bilmem ne yapacaksın. Allah muhafaza etsin. Yani sıkıntılı bir iş. Dediğim odur arkadaşlar. Bu videoyu izlediniz. Gayet şeffaf davranıyoruz. Kimse bizden paralan bir işi yok bizden. Şöyle anlatayım size, yani biri bizi zorla konuşturayım, para vereyim de doğruyu anlat, yalanı anlat. Böyle bir şeyimiz hiç olmadı bugüne kadar. Allah düşürmesin. Bundan sonra da olmaz. Geldiğimiz gibi gideriz. Bizi nasıl bildiyseniz öyleyiz. Yani ne fazlası var ne eksiği var. Duyduğunuzun fazlası var, azı yok arkadaşlar. Bu işler hep gerçek yani burada bir kurgu vesaire böyle bir şey varsa aklınızda kesinlikle bir şey düşünmeyin. Tamamen real. Bizi az çok tanıyorsunuz. Ben size direkt sizden biriyim. Ben de beşer. Beşer şaşar ama biz şaşmamaya çalışıyoruz. Her şeyi açıkça anlatıyoruz. Durum da bu. Şimdi sahibi Cebrail abiden konuşacağız. 6 makinenin ortalama 3 makinenin ortalama masrafını çıkaracağız. Şu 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 şu. Benim şu an gördüğüm bir krankımız var. 3 pistonumuz var. 2 silindirimiz var. Öteki silindir de sağlam değil. Ama buna bakmadım. Bu temizlik. Bu temizlik. Şu an bunda bir şey yok. Neyse. Yani şu an böyle kaba taslak masrafları var. İşte işçiliği, temizliği vesaire vesaire. Böyle bir masraf var. Bildireceğiz, onaylarsa yapacağız. Onaylamazsa canı sağ olsun diyeceğiz. Eyvallah diyeceğiz. Ama buraya kadar gelmiş makineleri mutlaka yaptırmak için zaten yollamışlardır. Şuna da kızıyorum arkadaşlar. Her yeri gezip en son seçenek olarak bizi gördüğünüz zaman da çok hoş karşılamam insanları. Bu da bir açık. Ahmet'e yolla, Mehmet'e yolla. Yani bölgende uğraş, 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 uğraş. Bak olma yani daha çıkamay adam değil ya abi diye bunu anca sen yaparsın. Sakın bizi ikinci şahıs yerine koymayın. Bu da size uyarım. Hepinize teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımız bu şekilde gelmeye devam edecek. Hepinize selamlarımı yolluyorum. Allah'a emanet olun. Bilgin Motor Trabzon'dan hepinize selamlar.